Merhaba sevgili Başaklar, Ana Ata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videoları herhangi bir 7 gün soru veya niyet için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç o kadar da fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da keza dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Olay bir hafta oluyor Başakçım. Güzel anlamda olay. Ama biraz intense intense enerjiler de var. Intense'in Türkçesi neydi? Yoğun mu? Hassas mı? Yok, hassas sensitifti galiba. Neyse. Hemen bir Dream Decoder alalım. Biri ayarınızı fena bozuyor gözüküyor. Ben bundan eğlendim şahsen. <laughs> Ya bu Dream Decoder'lar bu ara ne kadar güzel çıkıyor ya. İnanılmaz yani. Tam böyle parmak <laughs> basarak çıkıyor ve çok komik bir biçimde çıkıyor. Apocalypse arkadaşlar bu kartın adı. Gördüğünüz gibi bir atom bombası patlıyor burada. Diyor ki bekleyebileceğiniz şeyin aksine aslında diyor dünyanın sonu olan bir rüya heyecanlı ve pozitif bir işarettir. Çünkü yeni başlangıçlar için yeni başlangıçlar içinde barındırır diyor. Yani devamında yeni başlangıçlar gelir diyor aslında. Ki bu kart inanılmaz derecede sizin yorumunuzla uyumlu. Şimdi nasıl uyumlu onu anlatayım. Karşınızda biri var. Öyle böyle biri değil. <laughs> Bu romantik bir şey olabilir. Olmak zorunda değil. Açıkçası romantik bile olsa velev ki burada anlatacağım şeylerin daha çok iş, plan, proje ya da birlikte bir şeyler yapmak üzerinden şekillendiğini görüyorum. Ama tabii ki ilişki de olabilir. Şimdi karşınızdaki kişinin özelliği şu. Bu kişi inanılmaz derecede sizsiniz. Yani sanki bu kişi aradığınız her şey arkadaşlar. Nasıl anlatsam bunu? Şimdi burada gördüğünüz gibi size çıkmış olan bir King of Swords var. Gördüğünüz gibi Queen of Swords ve King of Swords. Yani tam bir çift enerjisi var zaten. Bu arada birkaç haftada size ikinciye çıkıyor. Ama her şey bir yana, yani romantik ve çift olma enerjilerini falan bir kenara geçelim. Çünkü bunun çok üstünde bir şey görüyorum burada. Hani böyle biriyle tanışırsınız. Öyle bir konuşur, öyle bir davranır. İlgi alanları, sevdiği şeyler, söylediği şeyler. O kadar sizinle aynıdır ki ve o kadar nadiren duyduğunuz şeylerdir ki bunlar. Mesela diğerlerinin çok sık yaptığı bir şey değildir. Örnek vereyim, geçenlerde benim başıma geldi bu. Bir yayındaydım. Yayına katılanlardan bir tanesi öncelikle dedi, bir şeyler bir şeyler söyledi. Sonra böyle yaptı. Sonralıkla dedi ve bir şeyler söyledi. Şimdi ben sonralıkla kelimesini çok kullanırım. Ve her zaman etrafıma şey derim. Bu kelime kesinlikle Türkçe'ye girmeli. Bir kere çok oturuyor. Öncelikle, sonralıkla.
Anlatıma falan da çok uyuyor. Gayet de Türkçe kelime yani. Hani bunu daha fazla yaygınlaştırmalıyız ve kimsenin şimdiye kadar söylediğini duymamıştım yani bu kelimeyi. Çocuğun söylediğini duyunca çok şaşırdım yani. Hani onun gibi anlatabiliyor muyum? Böyle nüanslar var burada. Ufak tefek nüanslar. Böyle herkesin bilmediği ya da herkesin sevmediği şeyler, herkesin söylemediği şeyler, herkesin düşünmediği şeyler. Ama sizin düşündüğünüz, sizin beğendiğiniz, sizin önerdiğiniz şeyler, ne bileyim hani bu insan biraz böyle şey enerjisi taşıyor. Hani sanki siz bu insanı izliyor gözüküyorsunuz bu arada. Yani direkt böyle bu insanla diyaloğunuz da olabilir ama bir ortamın içerisinde ya da belki sosyal medyadan falan bu insanı takip ediyor, izliyor. Şu olay, şu anlattığım olaylar gerçekleşirken onu takip ediyor gözüküyorsunuz. Ve öyle şeyler söylüyor ki ya da sorulan sorulara öyle cevaplar veriyor ki ne bileyim anladınız işte yani. Verdiği mimiğe kadar, ifadelerine kadar sanki ağzından sizin kelimeleriniz dökülüyor. O kadar bir yerde sizin için etkileyici ve bu insan bir biçimde bu etkileyiciliğiyle birlikte biraz kendi başına kule anı sizin için. Çünkü neden diyeceksiniz? Bu sizi bir tip seçim, yani nasıl desem, bir seçim anında bırakıyor gözüküyor. Nasıl anlatsam bunu yahu? Nasıl bir seçim bu? Nasıl bir seçim bu? Yani biriyle biri arası mesela bu bir insansa o insanla bir başkası arasında mı seçim yapıyorsunuz diye bakıyorum. Hayır. Ha, şöyle. Seçim değil. Daha çok şöyle bir şey var burada. Aslında bence bu insanla yapabileceğiniz çok güzel şeyler var. Yani bir kere kafalarınız zaten kılıç kartları aynı çıktığı için, yani eş çıktığı için kafalarınız, zihninizin çalışma biçimi, yaratıcılık, üreticilik biçiminiz falan inanılmaz benziyor. Dolayısıyla buradan süper bir ortaklık çıkabilir. Hatta bence olay biraz buradan bir ortaklığın çıkması. E, bir şeyler yapılabilir yani buradan. Çok güzel fikirler falanlar. Heh, tamam şimdi anladım. Arkadaşlar bu işle alakalı bir şey. Önce onu söyleyeyim. Yani bu insanı ya iş yaptığınız iş ya da güç falan öyle bir şeylerden tanıyorsunuz. Ya da öyle bir yerden temasa geçiyorsunuz ve şeyi görüyorsunuz. İnanılmaz derecede zihinsel olarak uyumlu olduğunuz, gerçekten her şeyin süper oturduğu, bir araya gelseniz böyle çok güzel projelere imza atabileceğiniz bir insan bu. Her şey o kadar tatlış. Fakat karşı taraf sizin için o kadar etkileyici ki Dikkatinizin başka taraflara kaymasından korkuyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü kupa var ve burada kupalardan bir tanesi kırmızı. Ve o kırmızı kupanın altından yılan çıkıyor. Yılan biliyorsunuz Freudian <laughs> sembol diline göre her zaman libidoyla, libidinal enerjiyle, cinsellikle, arzularla, tutkularla alakalı bir hayvancağız. Dolayısıyla ve burada da size bakın Ten of Wands çıkmış, yani bir sürü bir sürü değnek taşıyor gözüküyorsunuz. Bu yüzden sanki arada kalmaya, yani High Priestess enerjisinde kalmaya çalışıyor gözüküyorsunuz karşınızdaki kişiye karşı. High Priestess'i şu an şöyle okuyabiliriz. Hem dengede durmaya çalışıyorsunuz iki perdenin arasında. Yani ne tamamen sırtınızı dönüp gitmeye çalışıyorsunuz bu insana, onu da yapmak istemiyorsunuz. Çünkü dediğim gibi iş güç falan söz konusuysa ya da arkadaşlık da olabilir. Çok güzel şeyler çıkabilir buradan. Ama bir yandan ayağım da kayar mı diye çok yüz vermemeye de, çok yaklaşmamaya da, çok yanaşmamaya da çalışıyor gözüküyorsunuz. Aynı zamanda Azize kartı biliyorsunuz. Bilhassa klasik destede atıl durmak, hareketsiz durmak, harekete geçmemek, renk belli etmemekle de alakalı bir kart. Dolayısıyla renginizi belli etmemeye çalışıyor gibisiniz. Yani sanki dışarıdan size baksak, sizin o insanın iletişimine baksak sizi neredeyse o kişiye karşı kayıtsız bile değerlendirebiliriz. Hani çok da ilgilenmiyormuşsunuz, çok bakmıyormuşsunuz. Hı, evet falan deyip dönüyormuşsunuz gibi bunu bilerek yapıyor gözüküyorsunuz. Çünkü içten içe çok yoğun duygular içerisinde gözüküyorsunuz. Bir kere hani çok yoğun duygular, yaratıcılık, üretici, yani böyle bir insanla tanışmış ya da kendinizden <laughs> bir tane daha bulmuş olmakla alakalı bir kere çok heyecanlı gözüküyorsunuz, bu bir. Ama bunun dışında bir de dediğim gibi orada işin arzular ve tutkular boyutu var. Hani hikayenin eskaza öyle bir yere gitmesinde bir sebepten istemiyor gibisiniz. Yani en azından öyle bir risk olduğunu düşünüyorsunuz siz. Ama gene de günün sonunda şu karta geri döneceğim. Aslında patlama için ne demiş? Aslında dünyanın sonu ya da bir takım patlamalar, patlama da aslında baktığınız gibi değil mi? Böyle enerjinin patlaması, yani o enerjinin ifade edilmesi, o enerjinin yansıtılması anlamına geliyor bu da. Bu kartta ne diyordu? Aslında bu iyi bir semboldür. Çünkü bu yeni başlangıçların geleceğini gösterir. Açıkçası ben bu insanla uzun soluklu bir yolculuğa çıkacağınızı ve gene iş odaklı, Pentacle çıktığı için iş odaklı, gayet uzun soluklu bir arada çalışacağınızı ve en nihayetinde o teklifi yapacağınızı ya da işin o teklif noktasına geleceğini düşünüyorum. Korkularınıza gelince sizi bilemem ama açıkçası ben karşı taraftan öyle bir enerji almıyorum. Yani eğer siz diyorsanız ki bu konuyla alakalı aslında ben kendi kendimi kontrol edebilirim.
Ama karşı taraftan emin olamıyorum. Karşı taraf için öyle bir enerji almıyorum. Neden diyecek olursanız. Bu karta ben bayılıyorum. Yani benim bir kartımı yapsalar o kart bu kart olurdu gerçekten. Çünkü burada bakın bir zaten hani terazi burcu olduğum için, ikizler olduğum için, kova, hani 3 hava grubuna sahip olduğum için zaten yani kılıç kraliçesi. Neyse, bu kartta en sevdiğim şey şu. Bakın burada bir aklın kılıcı, o keskin kılıcını elinde gayet relax, yani her gün kullanıyorum ben bunu der gibi tutan, gayet ustaca tutan, gayet kendinden emin bir kadın figürü var. Aynı zamanda bakın duygular demirlikler arasına alınmış. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu kişi duygularını, arzularını, itkilerini çok iyi kontrol edebilen, bu konuda biraz masterlaşmış bir arkadaş. Dolayısıyla bu konuyla ilgili karşınızdan kaynaklı korkunuz varsa en azından şu anki açılımda ben buna dair bir facia görmüyorum. Ha, kendisi olduğu haliyle sizin için bir kule anı. Evet. Ama bir şey yaptığından değil. Yani olayı yanlış bir tarafa çekme potansiyeli olduğundan falan değil. Böyle olduğu için, bu kadar size uyumlu olduğu için, sizi bu kadar etkileyebildiği için aslında. Öyle söyleyeyim. Size bu kadar nüfuz edebildiği için kule anı sizin için. Çünkü elinizi ayağınızı birbirine dolaştırıyor gözüküyor. Yani çok relax, çok cool, çok süper falan orada kenarda köşenizde dururken birden bu kişi gelince böyle bir tekliyor, bir panikliyor, bir heyecanlanıyor, bir dengenizi kaybediyor gözüküyorsunuz. Sahip olduğu özelliklerden dolayı, özellikle bir şey yaptığından ya da yanlış bir şey yaptığından ya da negatif bir tarafa kayabileceğinden değil. Ama gene de böyle bir kaygınız var. Çok bekliyor istiyorsanız 1-2 hafta daha bekleyebilirsiniz tabii ki. Hani daha bir net emin olmak için ama benim gördüğüm Ace of Pentacles, yani yeni ve uzun soluklu bir iş, bir temel başlangıcı ve üstünde Three of Wands var. Three of Wands yay kartı bildiğiniz gibi. Yay kartı olduğu için yolculuklar, yurt dışı işleri, akademik işler, kitap yazma gibi işler mesela. Hani uzun soluklu bilgi üzerine böyle çalışılacak işler falan gibi şeyleri temsil eder. Dolayısıyla uzun bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Uzun süre ticaret yapacak olabilirsiniz bu kişiyle. Akademik çalışma yapacak olabilirsiniz. Her neyse artık. Yani uzun soluklu işe girişilir gibi gözüküyor zaman içerisinde illa. Evet sevgili Başaklar, haftalık yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.